Hı.
Yağmur abla yine yanlış çiziyorsun. Bunlar büyük oldu, bu da küçük oldu. Biz böyle atlayamayız ki.
Bak sen Biciri'ye ya. Öyle mi diyorsun kız?
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
İyiyim, sağ ol. Geç geç buyur, geliyorum. E hadi geç sen madem, çiz doğrusunu göreyim nasılmış. Geç.
Ama vallahi çizdikten sonra ben oynarım. Beklemem.
<laughs> İyi tamam, oyna sen. <laughs> Hoş geldin.